Emekli maaşları. En düşük emekli maaşına iki bin T L açıktan zam yapılacak. Ee, en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz T L olacak. Şimdi birazdan e, Özgür Erdursun'la sosyal güvenlik uzmanı ve T V yüz nokta com yazarı, onunla konuşacağız. Bu bir, yani bütün emeklilere niye uygulanmıyor? Fazla prim yatıranlara haksızlık olmuyor mu? Ee, bunu soracağız. Bayram ikramiyeleri, bayram ikramiyelerine de zam geliyor. Ama isterseniz önce Cumhurbaşkanı'nın bu zam açıklamasına bir bakalım. Sonra Özgür Erdursun'a soralım. Nereye gidiyor bu iş?
Emeklilerle ilgili çalışmamızı yaptık. O da bunu yedi bin beş yüz lira olarak inşallah bu akşam buradan açıklamış oluyoruz. Hayırlı olsun.
Şimdi Özgür Erdursun, sosyal güvenlik uzmanı ve T V yüz nokta com yazarı karşımızda. Özgür Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Kerem Bey.
Ee, yedi bin beş yüz lira bekliyor muydunuz böyle bir sürpriz?
Ee, ben de açıklamadan yaklaşık bir saat önce şöyle bir tweet yazdım. Ee, dedim ki tweetimde emekli aylıklarına ara zam yapılabilir. Mevcut en düşük emekli aylığı beş bin beş yüz T L'ye tamamlanıyor. Bu tutar arttırılabilir ve emeklilere seyyanen zam ya da intibak yapılabilir. Açıklamayı Cumhurbaşkanı yapacak.
Her zaman olduğu gibi yine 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 e, yine bildiniz.
Sonra
E, zaten bu Emekli Derneği de Çalışma Bakanı'na gidince oradan da bir sinyal de vardı yani.
tabii oradan, tabii oradan biliyorum. Oradan açıklama yapıldığı için, yoksa bir yerden bir gizli bilgi aldım falan yok.
Yo, ama sizin tahminleriniz hep çıkar. Şimdi merak edilen şu. Onu tam sizin ağzınızdan duyarsak kafalar netleşecek. Bu iki bin liralık zam bütün emeklilere değil galiba.
Evet, tüm emeklilere yapılmayacak. Ancak umarım kamuoyunda bir baskı oluşur, tüm emeklilere yapılır. Çünkü en düşük emekli aylığına yüzde elli sekiz oranında bir zam yapılmıştı. Daha doğrusu tamamlanan aylığa yüzde elli sekiz oranında zam yapıldı. üç bin beş yüz liradan beş bin beş yüz liraya çıktı. Diğer emeklilere yüzde otuz oranında zam yapıldı. Hatta E Y T'lilere emekli olamadıkları için yüzde on beş oranında zam yapıldı. Makas her geçen gün en alttaki emekli aylığıyla makas daralıyor. Şimdi size ben bir örnek vereceğim. Buradan çok net ortaya çıkacak Kerem Bey. Bir hazırlık yaptım sizin için.
Buyurun.
Bugün Türkiye'de geçmiş dönemlerde asgari ücretin üç katıyla hemen hemen çalışmış. Şu anda da brütü kırk bin beş yüz lira olan bir kişi. Net aylığı Ocak ayında otuz bin yüz altmış iki lira. Yıl sonunda da yirmi altı bin liraya, vergilerden dolayı yirmi altı bin liraya düşen bir kişi. Devlete toplamda işverenle beraber başlangıçta on yedi bin yüz doksan lira bir ayda, Yıl sonunda da yirmi bin dokuz yüz beş lira vergi ödüyor.
Evet.
Ve sigorta primi ödüyor. Asgari ücretle çalışan birisi kaç lira ödüyor? Toplamda üç bin iki yüz elli üç lira para ödüyor. Bu asgari ücretle çalışan yedi bin beş yüz lira alacak. Bu yirmi bin dokuz yüz beş lira sigorta primi ve vergi ödeyen kişinin emekli aylığı şu anda kaç lira biliyor musunuz? Geçmişten geldiği için ondan dolayı da biraz fark var. dokuz bin iki yüz seksen dokuz lira. Ek ödemelerle on bin lira. Şu anda bu kişi kırk bin lirayla çalışıyor. Devlete yirmi bin dokuz yüz beş lira sigorta primi vergi ödüyor. on bin lira alacak. En düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz lira. En düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz olmasın. Asgari ücret seviyesinde olsun. sekiz bin beş yüz lira olsun. Hatta ben yedi bin beş yüz liraya da itiraz ediyorum. yedi bin beş yüz değil, sekiz bin beş yüz lira olsun. Asgari ücret seviyesinde olsun. Bu ayrı bir konu. Fakat eleştirdiğim diğer konu şu. Tüm emeklilere aynı oranda siz iyileştirme, zam, ara zam yapmazsanız, sadece en düşük emekli aylığına iyileştirme yapıp bir yere taşırsanız bu sefer de gerçek rakamlarından daha yüksek asgari ücretin iki katı, üç katı, dört katıyla çalışanlar, yani şöyle düşünelim, sanki böyle bir sel herkesi içine alıyor, herkesi içine alıyor. Böyle devam ederse Türkiye'de şu anda yaklaşık üç buçuk milyon kişi beş bin beş yüz lira alıyordu. Şimdi yedi bin beş yüz lira olunca Türkiye'deki emeklilerin en az beş milyonu, bakın en az beş milyonu şu anda yedi bin beş yüz olacak. Ne kadar
Yani bu şuna, bu şuna mı gidiyor? Herkes aynı emekli maaşını alacak bu gidişle.
herkes şu an şuna doğru gidiyor. Herkes demeyelim de çalışanların büyük bir bölümü şu anda yüzde elliyi geçmiş asgari ücretle çalışıyor. Emekli olduktan sonra da emeklilerin yarısı da şu sistemde en düşük aylığı alacak ama sistem böyle aksak bir şekilde devam ederse birkaç yıla kadar, üç yıl, beş yıl, yedi yıla kadar öyleyse çalışanların yüzde doksanı asgari ücretli, emeklilerin yüzde doksanı en düşük emekli aylığında kalır. Bu bir girdaptır. Sürdürülebilir bir durum değildir. Ve devletin kurumlarını batırır. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nu bu sistem batırır. Neden batırır? Çünkü size bir yararı yoksa, ben bugün bir kişiyle görüştüm. Özgür Bey dedi işte, örnek de oradan çıkardım. Emekli olayım mı? E Y T'liyim ben. Emekli olayım mı? Olmayayım mı? Aylığım kırk bin lira brüt, emekli aylığım da on bin lira.
O kişiye dedim ki emekli olmazsanız her ay yüz otuz lira aylığınız artacak. Yaklaşık yılda bin beş yüz lira. dört yıl daha böyle üç yıl daha pardon üç yıl daha emekli olmazsanız böyle devam ederseniz emekli aylığını bugünkü şartlarda on beş bin liraya çıkartırsınız. Ancak işte görüyorsunuz dedim zamları, en düşük aylık beş bin beş yüzden yedi bin beş yüz oldu. Siz emekli aylıkları almayayım da ben biraz daha çalışayım da emekli aylığımı üç yıl bugünkü değerden on beşe çıkartayım dediğinizde üç yıl sonra bugünkü değerden en düşük emekli aylığı da on beş bin olur. Alamadığınız aylıklardan olursunuz. Şimdi bu kişinin çalışmaması demek, sistemden çıkması demek, devletin kasasına her ay Ocak ayında bakın on yedi bin yüz doksan lirayla başlıyor. Aralık ayında yirmi bin dokuz yüz beş lira devletin kasasına giren para girmeyecek.
Evet.
Bu sefer de çalışanlar, yani tabir yerindeyse uygun mudur bilmiyorum. Ya ben enayi miyim diyor. Niye yüksek rakamlardan çalışayım? İşveren diyor neden yüksek primler yatırayım? İşveren de bana da bir yarar yok, çalışanıma da bir yarar yok. Elden bir miktar para vereyim, düşük göstereyim, elden vereyim parayı. E bu sefer de düşük göstereyim, elden vereyim devam ettikçe e, yarın öbür gün emekliye nasıl aylık vereceğiz? Bu sistemi nasıl ayakta tutacağız?
Evet.
Bunlar hepsi birbiriyle bağlantılı. Çok küçük, sadece emekli aylıklarını arttırdık e, olayı değildir bu.
Peki.
Ama yanlış uygulama. Ben bunu üstte çok sık sık dile getiriyorum, üstüne basıyorum. Çok yanlış bir uygulama.
Peki. Ama e, önemli meselelerden bir tanesi bütün emeklilerin e, bu haktan yararlanması, bu artıştan yararlanması. Bir diğer mesele bayram ikramiyeleri. Şimdi bayram ikramiyeleri de sizinle çok konuştuk. E, iki bin beş yüz lira beklentisi doğdu. Epeydir de zam yapılmıyor. Emekliler beş bin beş yüz olsun diyorlar. E, senede iki sefer verilen bayram ikramiyesi.
Aslında neden beş bin beş yüz lira olsun diyorlar? Çünkü o beş bin beş yüz lirayı da ben de çok sık dile getiriyorum. Çünkü o beş bin beş yüz liranın da matematiksel olarak bir mantığı ve karşılığı olduğu için yaklaşık beş bin beş yüz lira diyorum. Ya böyle kafadan sallayarak ya bir beş bin beş yüz lira olsun da demiyorum. Şimdi iki bin on sekiz yılında ilk defa Haziran ayında emeklilere bin lira bayram ikramiyesi başladı değil mi Kerem Bey?
Evet.
iki bin on sekizde peki asgari ücret kaç liraydı? Asgari ücret net bin altı yüz üç liraydı. Bayram ikramiyesi kaç liraydı? bin liraydı. Yani asgari ücretin net tutarının yüzde altmış iki nokta dördüymüş. Bugün asgari ücretin yüzde altmış iki nokta dördü beş bin üç yüz sekiz liraya tekamül ediyor. Demek ki Başlangıçtan itibaren asgari ücrete, bakın altına, dövize, euroya, oraya, buraya, faize değil, asgari ücrete oranladığımızda yüzde altmış iki nokta dört oranında başlangıçta asgari ücretin yüzde altmış iki nokta dört olarak başlayan bayram ikramiyesi yine aynı şekilde devam ederse beş bin üç yüz sekiz lira olması gerekir. Ancak ben bu kadar yapılacağını zannetmiyorum. Kamuoyu oluşması lazım, emeklilerin istemesi lazım. E, bu durumda bu rakamlara çıkılmasa da daha yüksek rakamlara çıkılır. Ancak olacağı e, iki bin lira, iki bin beş yüz lira maksimum bu seviyelerde bayram ikramiyesi verirler diye düşünüyorum. O da yavaş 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 zaten değerini kaybeder. Birkaç yıl sonra artışlar bu kadar düşük olursa birkaç yıl sonraya Kerem Bey kimse artık bayram ikramiyesini konuşmaz. Hatırlıyor musunuz? Şöyle bir şey başlamıştı. Ee, çocuk dünyaya getiren annelere e, birinci çocukta e, işte dört yüz lira, ikinci çocukta altı yüz lira gibi üç yüz lira, dört yüz lira, altı yüz lira uygulaması başlamıştı. Üç çocuk istiyoruz demişti Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet.
Her çocuk için. O rakamlarda hiç değişiklik olmadı biliyor musunuz yıllardır. Bakın unutuldu gitti, artık kimse konuşmuyor. Bayram ikramiyesi de böyle devam ederse birkaç yıla kadar düşük bir rakam kalır, kimse konuşmaz.
Bir de bu o, E Y T'den sonraki staj, çırak ve deprem mağdurlarının durumu var. Hazır böyle seçime de giderken ne kadar umutlusunuz? Ara bir düzenlemeyle bu mağduriyetler giderilir mi? Siz eninde sonunda çıkacak diyorsunuz da yani on dört Mayıs'tan önce.
Türkiye'de Kerem Bey, Türkiye'de gerçekten de bir gün sonranın ne olacağını kestirmek çok zor. Yani bir gün sonra, sabah beş bin beş yüz lira emekli aylığı alan birisi, ertesi gün kalktı yedi bin beş yüz lira olmuş diyor. Diğeri yedi bin altı yüz lira alan, benim bir şey var mı? Yok, senin bir şey yok, sen yedi bin altı yüze devam. Ya bir gün sonra ne olacağını bilmiyoruz. Çünkü Türkiye'de kanunları, millete verilecek bir hakkı belirleyen nedir? Anketlerdir. Seçim anketleridir. Sadece seçim öncesinde bu haklar verilir. Mesela Türkiye'de iki yıl önce neden böyle sık sık duymuyorduk da şimdi duyuyoruz böyle hakları, sosyal haklar verilecek, emekli aylığı artacak. Çünkü seçime çok az bir süre kaldı. Hükümet şu anda hükümet olmaya devam etmek istiyor. Hükümeti kaybetmek istemiyor. Ama işi de çok zor. Bunun farkında. Belki yirmi yıl sonra ilk defa hükümet köşeye sıkışmış bir durumda. Bunu hepimiz görüyoruz, biliyoruz, izliyoruz. Anketlerde bunu koy, ortaya koyuyor. Bu anketleri sadece biz mi okuyoruz? Kendileri de okuyor. Seçimi kaybedebiliriz diyorlar. Seçimi kaybetmemek için var gücüyle verilmesi gereken tüm hakları verme yoluna gidecekler.
Anketler böyle devam ederse, hükümet için anketler böyle devam ederse patron çıldırdı diyebiliriz. Ne varsa verilir. Stajyerlere de hak verilir. E Y T'de kapsam da genişler. Diğer emeklileri de biz işin içine katıyoruz. Onları da yüzde otuz altı veriyoruz da derler. Hatta yetmedi yüzde elli de asgari ücreti de arttırıyoruz derler. Anketlere göre şu anda karar veriliyor. Ve anketler hükümet için iyi gitmedikçe altını doldurmaya çalışıyorlar. Ee, bu nedenle ben Türkiye'de bir gün sonranın ne olacağını kestirmenin çok zor olduğunu düşünüyorum.
Peki. Yeniden şu yedi bin beş yüz lira meselesine gelirsek. Şimdi e, en düşük emekli maaşı alanın durumu sıkıntılı. Onun iki bin lira arttırılması evet çok olumlu, çok yerinde. Ama e, siz de az önce söylediniz, primleri net ortaya koydunuz. Yani devletin kasasına giren yüksek maaş alanlar e, daha çok prim ödüyor. Bunu söylediniz. Yani ortada bir haksızlık olduğu görülüyor. yedi bin altı yüz lira alan bir gecede iki bin lira kaybetmiş gibi oldu aslında.
Evet.
Ne yapabilir emekliler? Ya bunun e, hukuki bir şeyi var mı? İtiraz mercisi.
Emekliler, şöyle, Emekliler Derneği bununla ilgili muhakkak bir açıklama yapacaktır. Ya da bu işi dava etmeleri gerekiyorsa mahkemeye de götürebilirler, dava edebilirler. Çünkü ödenen primlerin karşılığında emekli aylığı veriliyor. Siz ödenen prim karşılığında emekli aylığı almıyorsunuz. Şunu söyleyelim, bu çok önemli. Normalde en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz lira olmayacak. yedi bin beş yüz liraya tamamlanacak. Diyelim ki bir kişinin aylığı,
Ha bu da bu da bu da önemli bir detay. Yani bir, bir sonraki zamda bir sonra evet bir sonraki zamda maaşı yedi bin beş yüz lira üzerinden değil eski maaşına oranına göre bir zam yapılacak.
tabii emekli aylığı üç bin liraysa üç bin lirada kalacak. Tabii eski maaşın oranına göre zam yapılacak. O oran yedi bin beş yüzün altında kalıyorsa yedi bin beş yüz almaya devam edecek. Üstüne çıkıyorsa al-, alacak. Bu nedenle de en düşük emekli aylığını yedi bin beş yüz liraya tamamlarken de hazineden karşılanıyor bu. Bu nedenle bu bir emekli aylığı artışı değil diyebilir hükümet zaten. Yani dava açsa da bir işe yaramaz. Bu bir emekli aylığı artışı değil. Hazineden biz bir iyileştirme yapıyoruz. Açıklaması zaten bu. Türkiye'de emekli aylıklarının hesaplama sistemini değiştirmedikten sonra çalıştıkça prim öde-, ödendikçe hem işvereni hem de çalışanı özendirici siz bir sistem kuramadıktan sonra kayıt dışılığa sevk eden, işte seyyanen en düşük aylığı belli bir oranda arttırma yoluna gidersiniz. Bu sefer de dediğim gibi bu çok önemlidir aslında, şu altını çiziyorum. Şu anda üç buçuk milyon kişi beş bin beş yüz lira en düşük emekli aylığını alırken önümüzdeki ay Türkiye'de beş buçuk milyon, belki altı milyon, en az beş buçuk milyon olur.
beş buçuk milyon kişi yedi bin beş yüz lira en düşük aylık olacak. Yani sel akmaya devam ettikçe sürüklüyor. Yanda ne var ne yok hepsini içine almaya devam ediyor. Böyle bir sistemde de dediğim gibi en önemli kritik nokta kayıt dışılığı arttıracak ve devletin kurumlarına çok zarar verecek bir sistem. Bizi izleyenler sakın yanlış anlamasınlar.
Evet, evet.
En düşük emekli aylığının arttırılmasıyla ilgili bir eleştiride kesinlikle bulunmuyorum. Hatta asgari ücretin altında bir emekli aylığı olmamalıdır. Ancak diğer emekli aylıkları alan kişiler, daha yüksekten çalışmış, primlerini ödemiş olan kişilere de biz bu kadar haksızlık yapamayız. Çünkü bu kişiler de bunun karşılığında vergi ödemiş, sigorta primleri ödemiş. Ödenen bu primleri hiç kimse yok sayamaz. Yani böyle bir düzen olamaz.
Ve e, e, yayının başında söylediğiniz gibi yani kamuoyu tutulursa belki diğer emekliler de, yani en düşük maaşın dışındaki emekliler de iki bin liralık iyileştirmeden faydalanabilirler. Umuyoruz yani e, E Y T bu konuda başardı, E Y T'liler başardı. Her ne kadar başka mağduriyetler çıksa da E Y T'nin çıkması bile başlı başına önemli bir mesele. Bir de bu e, herkesin merak ettiği promosyonlar meselesi. Siz de takip ediyorsunuzdur.
Evet.
Bankalar yarışıyor. Ee, nasıl görüyorsunuz? Yani bu konuda da E Y T'liler iyi pazarlık yapmalı galiba.
Emeklilikte yaşa takılanlar e, tabii birlikte hareket etmeleri gerekiyor.
Ayrıca bu E Y T'lilerde de e, iki bin liradan faydalanma hakkı var. Yani beş...
Onu söyleyelim, o çok önemli. İnanın, e, hatta biraz önce ofiste arkadaşlar bize mailler geliyor çok çok sık. WhatsApp'tan bizim WhatsApp e, numaralarımız var. Oraya çok yazanlar olur. E, biz E Y T'liyiz, biz de yedi bin beş yüz lira alacak mıyız diye yazanlar var. Evet, ya E Y T farklı bir emeklilik değildir Kerem Bey. Beni şöyle arayanlar var. Özgür Bey, benim emekliliğime iki yıl var. Ben normal emekliliğimi bekleyeyim, E Y T'den emekli mi olayım? Neden bu soruyu soruyorsunuz diyorum. İşte yarın öbür gün zam yapılırken bizi ayırırlar mı? Aylığım düşük olur mu? E Y T farklı bir emeklilik, farklı bir statü, farklı bir hesaplama yöntemi değil.
Evet.
E Y T'de sadece işte örnek veriyorum kırk dokuz yaşındasınızdır. elli bir yaşında emekli olmanız gerekirken elli biri beklemezsiniz, kırk dokuzda emekli olursunuz. Hesaplama her şey aynı. Normal emeklisiniz. E Y T farklı bir emeklilik değil. Bu nedenle de emeklilikte yaşa takılıp emekli olan bir kişinin de en düşük aylığı yedi bin beş yüz lira olacak. E, promosyonlarla ilgili bankalar şimdi şu anda on bin liraya kadar çıkmış durumda. Sadece düşünün, o bankadan aylığınızı alıyorsunuz. O banka size on bin lira para veriyor. Ve yıllarca çalışıyorsunuz, prim ödüyorsunuz. Prim ödediğiniz devlet size bayramda bin yüz lira ikramiye veriyor. Bakın buradan bile bakıldığı zaman tutarsız bir durum ortaya çıkıyor. O özel bankanın karı nedir? Sadece o maaşın o bankadan çekilmesi, birkaç gün paranın hesapta kalmasının karşılığında emekli olduktan sonra on bin lira bir kereye mahsus üç yıl aylık alma şartıyla on bin lira promosyon veriyorsa e, bayram ikramiyelerinin demek ki e, beş bin lira olması çok normal bir durum. Artık Türkiye'de zaten T L'nin karşılığında işte artık bakın beş bin lira, on bin lira, işte milyarlar milyonlar bile karışmaya başladı. E, bu durumda da paranın değerini biz kaybettiğimiz sürece biz bunları daha çok konuşacağız. İşte en düşük emekli aylığı Temmuz ayında bakalım kaç lira olacak? Temmuz ayı geliyor. O zaman on bin lira mı olacak? E, yılbaşında on iki bin lira mı olacak? on beş bin lira mı olacak? Biz bunları konuşacağız ama bir taraftan kiralar da otuz bin lira olacak, otuz beş bin lira olacak. Onu konuşacağız. E, alım gücü T L'de alım gücü düştükçe e, ücretlerin artması kaçınılmaz oluyor. Ama ücret artışlarıyla gerçek enflasyon karşısında da sizin alabileceklerinizin hem mal hem hizmetin fiyatına da yetişmeniz mümkün olmaz. Rakamlar artar, oransal olarak artar ama alacaklarınızın oranları daha fazla artar. Çok anlamı olmaz. Yani yoksulluk şu anda Türkiye'de devam eder. Türkiye'de yoksulluk devam ediyor. Çok hızlı bir yoksullaşma var. Alt grupta, orta grupta, orta direk diye bir şey artık kalmayacak. Bakın kırk bin lira diyoruz. kırk bin lira brütle çalışan birisinin emekli aylığı, geçmişteki primlerin de tabii etkisiyle beraber on bin lira. Şu anda bir kişi net otuz bin lira alıyor. Emekli olduğu zaman on bin lira alacak. Yani bu aslında her şeyi ortaya koyuyor.
Evet.
Gerçek enflasyon açıklanmadığı sürece gerçek enflasyon oranında artışlar tüm emeklilere, tüm çalışanlara, tüm memurlara. E bu sefer de diyebilirsin ya gerçek enflasyon açıklanırsa çok zam olur. E, gerçek enflasyon açıklanmazsa da az zam olur ama yararlanacağı hizmetlere, ürünlere çok zam olur. Onu tutamıyor çünkü hükümet, ona karışamıyor. Bu durumda da hep söylüyorum, yoksulluk bu kadar hızlı devam ederse özel okullara orta sınıf, banka çalışanları, mühendisler, beyaz yakalar, orta sınıf işte kırk bin lira, otuz bin lira, kırk bin lira geliri olan kişiler çocuklarını özel okullara gönderiyorlardı. Küçük bir tatil yapma imkanları vardı. Artık Türkiye'de orta direkte yavaş yavaş kaybolduğu için tatil beldelerini sadece artık yabancılar kullanır. Onlar bizim için ülkemizde tatil beldesi olarak biliriz. Dört bir yanı cennet ülkemizin deriz ama hiçbir yerini kullanamayız. Çocuklarını özel okula gönderen aileler artık yavaş yavaş çocuklarını bu özel okullardan almaya başlarlar.
Çünkü kendi gelirleriyle okulların fiyatları eşit oranda artmıyor. Ee, işte bunların adı yoksulluk. Yani bir anda biz neye uğradığımızı şaşırırız. Birkaç sene sonra da e, bakarız ki hiçbir şey alamıyoruz. Çok yoksullaşmışız. Üstümüze ve başımıza da bir şey alamıyoruz. O zaman deriz ki evet ya çok kötü bir yönetim varmış ve çok yoksullaştık. O zaman herhalde neyin ne olduğu o zaman daha net anlaşılacak. Bir türlü Türkiye'de tam anlamıyla anlaşılamıyor. Yani Türkiye'de bir ekonomik kriz var. Bunu söylemek, dillendirmek, konuşmak bile e, neredeyse böyle vatan haini. Ya vatan haini niye konuşuyorsun? Böyle bir şey yok durumuna geliyor. Ya bunun sonucunda da insanlar demek ki bunu kendileri yaşayacak, görecek. Ha evet ya bir kriz varmış, benim alım gücüm de düşmüş, ben gerçekten yoksullaşmışım dedirtecekler artık. Yani bunu tek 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 dedirtecekler diye düşünüyorum.
Peki sizi bulmuşken ben de bir haberi paylaşayım. Ee, Anayasa Mahkemesi'nde de tayinlerle ilgili, yani tüm memurları ilgilendiren bir haber. Yani memurlardan kastettiğim polis, asker, öğretmen, doktor, hemşire. Tayin meselesi. Bu tayinler meselesinde büyük sıkıntılar yaşanıyordu. İşte eşlerden birisi bir başka kentte, diğeri bir başka kentte. E, milyonlarca memuru ilgilendiriyor bu haber. Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Aile bütünlüğünü bozacak şekilde tayin yapılmayacak. Bu da çok önemli. Bu haberi de paylaşmış olalım. Artık tayinler meselesi de ailelerin parçalanmasında neden olmayacak. Anayasa Mahkemesi'nin tayin kararı önemli. Özgür Erdursun, çok teşekkür ederim. Yayına katıldığınız için, kıymetli görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için sağ olunuz.
Ben de çok... Siz de sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Ee, Özgür Erdursun da dikkat çekti. Bütün memurların şu iki bin liralık farktan yararlanması, ama Özgür Erdursun da söylüyor. Biraz kamuoyu oluşturmakta, biraz gündem tutmakla da ilgili. Hakikaten de haksızlığa da dikkat çekiyor. Yani e, dün gece beş bin beş yüz lira maaş alan bir emekli ay başında yedi bin beş yüz T L alacak. yedi bin altı yüz T L alan bir şey alamayacak. yedi bin altı yüze devam edecek. Çok çarpıcı bir örnek.